Günaydın. <laughs> Bugün abi tipime bak, çok uzun zaman sonra video çekeceğim. Böyle oldum. Bakın bebeğimin kafası yok. <laughs> Sadece dişi var. Bu videoyu ne için bu arada arkası dağınık anı videosu olması için yapıyorum. Hatta başlığına acaba anı videosunu koysam. Yıllar sonra e, çocuklarımız olunca falan. Aa zaman da böyle olmuştu ya da üniversiteye gittik tamam mı bu lise arkadaşlarımla. Üniversitedeyken bir iki buluşmamız oldu, görüşmemiz oldu. Açıp bu videoyu biz bu bunu yaşamıştık, şunu yaşamıştık. Bunlar olmuştu demek için. Bugünün ne hakkında olduğunu hemen size kısaca özet geçiyorum. <laughs> Dün değil, dünden önceki gün ee, çok yakın lise arkadaşlarım trafik kazası geçirdi. Birazcık hız yaparlarken tır sol yapmış. Tır sol yapınca bunlar dengeyi kaybetmiş derken dört tane takla atmışlar. Bugün onlara geçmiş olsuna gideceğiz. Bunu çok rahat söylüyorum ama dün kanım dondu, yemin ederim size. Duyduğum ilk an yani. Gece olmuş zaten, gece birde olmuş bu olay. Ondan önce zaten hep birlikteyiz. <laughs> Sonra beni koyuyorlar, ondan sonra kaza oluyor der. Şimdi gülüyorum, neden? Hiçbirinin başına bir şey gelmemiş. Allah'a şükür, başka ne isterim yani, gelmesin tabii ki. O yüzden onlara ziyarete gideceğiz. Şimdi ilk önce buradan Selin'i alıp İrem Sarıbaşlar'a geçiyorum. Bam. Zinefe ile bakkala geldik. <laughs> Bir el salla bakayım.
Ya deli dedim valla. Sonra dedi iki kere yapılıyor. İkinciyi yapmış. Ona da ona geçmeden Kaan'ın ve koşamamış. Koştu sonunda. Ula vallahi dedim, ula vallahi dedim, helal olsun. Benim
Alara bana zoom yaptığını biliyorum, tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Kül oldum. Sesime bakalım.
Anne tepsi yağlıyorum. Kafana başlıyorum şöyle.
Yapıyoruz kızlarıma manifest. Biz de keş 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 babi tak babi tak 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 onu biz çaktık.
O
Arkadaşlar poğaçalarımızı yaptık. Selin ustam ne yapıyorsun?
Yumurta sürüyorum üzerine.
Selin ya sende de tam böyle şiş çıkarısı olacak gibi. <laughs> Poğaçalarımız hazır ama poğaçalar ekmek oldu.
kadar ünlüye bakalım da küçük. Abi.
Abi, abi bir sorun yok.
Hayır, çok kötü. Yanmış. Abi.
Evet, gelinimizi almaya geldik Allah'ın izniyle.
Merhaba. Bugün.
YouTube videosu mu çekiyor?
Evet.
Ben de bilmiyorum. Testo Taylan ev ziyareti videosu herhalde.
Ne düşünüyorsun bu durum hakkında?
<laughs> Gülüyor.
Ha, ben ne düşüneyim, Allah korusun.
Tabii ki. Bir daha arabaya binecek misin?
Tabii ki bineceğim.
Sana hediye olarak araba getirdik. <laughs> Aşağıda. Ben sandım ki iki parmağın.
Parmağım kemiği birbirinden, parmağım kemiği yerinden ayrılmamış bile. Sadece ufak şey nasıl çatlamış ve kırılma bir şey.
Bu
Ay hayır, parmağım şu tarafa yamuktu benim şöyle. Şuradan kırık.
Hadi.
Akü fırlamış. Arabanın motor ormanın içinde, farlar aş, evlerin oraya varmış.
Doğmuş. Görüşürüz. E hadi kalkın arkadaşlar.
Evet,
Gidiyorsunuz mu?
Gidiyoruz artık.
Nereye gidiyorsunuz? Zengin kalkışı. Müsaade sizin.
Ya bir de of Allah'ım ya.
Evet. Bu ha. Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Buyurun. Merhaba.
Burak'ı bekliyoruz arkadaşlar.
Oho!
<laughs> Selamun
Ne yapıyorsunuz?
Biz geldik, biz geldik.
aleyküm.
Merhaba dostum. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Yalnız hareket şu an.
Geçmiş olsun Burak.
Beni de atlette mi çekiyorsunuz?
Evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ne, vlog mu?
Evet. Burak şöyle bir şöyle bir yaralarını alayım.
Geçmiş olsun.
Evet.
Yaram derinden gittin, tutamadım elinden. Gittim bıktım.
Değil mi öyle?
Halil'in parmakları çektim.
Ha, iyi bari.
<laughs> Nasılsın kanki?
Şurada direksiyona gideceğim.
Gerçekten gidecek mi direksiyona?
Hayır, bence de gitme abi.
Susun ya. Oğlum böyle, oğlum bunu paylaşmayın Allah aşkına bak.
Hadi kapat.
Ne izliyorsun lan?
Arkadaşlar burada Sadilere geçiyoruz. Sadi çok geçmiş olsun. İster misin?
Ucuz atlattık. <laughs> Rabbim korudu.
Evet. Bu kadar.
Ay bu kadar, başka da bir şey yok.
Evet.
Of zaten onlar. Ay bunları yiyelim. Selin almış bunları.
Arkadaşlar. Aa, Selin. Evet şimdi ne test ediyoruz biliyor musunuz?
Evet, tadım videosu.
Süt deleme.
Evet arkadaş.
Tadım videosuna hoş geldiniz.
Hadi. Ben görünce ağlayayım dedim. Tatmadı ki.
Çok güzel yapmış.
Ben de bunu denemek istiyorum.
Şimdi. Hadi.
Bir, iki, üç.
Çok tadı gelmiyor ki.
Ekşi.
<laughs> Yani aynı.
Bir tık ezilmiş gibi.
Ekşi birazcık. Böğürtlerin ekşi tadı geliyor. Tatlı ama ekşi gibi.
Bence
Bence ballı daha güzel.
Ama bence de. Ben şeyi daha çok seviyorum.
Hı.
Dolapta oluyor ya. Dilimi gibi ama başka türlü onu çok.
Hı hı hı. Yuvarlayan mı seviyorsun?
Kinder.
Hayır.
Çikolata kaplı mı?
Heh, evet olur.
Ben onu küçükken seviyordum ama artık bunu seviyorum. İçi ballıya çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
Ben hep bunu seviyordum. Yumuşak diye.
Hadi yorum yapın gün hakkında. Dikkat.
Toparlayacaksınız. Hepiniz iyi
Evet.
Evet, biz sizin her zaman
olacaksınız.
Hepiniz hepiniz çok iyisiniz bence.
yanınızdayız zaten.
Evet.
Evet, o, o kısımları koymayacağım. O koymayayım onları.
Tamam.
Hepinizi çok iyi gördük bu arada.
Evet.
Halil, Sadi, Burak.
Burak. <laughs>
Yutkunmam lazımdı.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz.
Yani güzel bir gündü. Bu da
Bir şey diyeceğim.
Hmm.
anı olarak. Hı.
Anlayacak.
Şey ama ne yapalım ki? Aleykümselam anne. <laughs>
Tamam, ben götürürüm. beş dakika olmuş.
Çok gizli yer var diyorum ya.
Arkadaşlar şimdi İremlerden kalkıyoruz. Ziyaretin kısası makbuldür. <laughs> Akşam oldu.
Ee, akşam.
Görüşürüz abi.
Aa.
Aa. Devam ediyoruz.
Görüp
Alarm kamerası çirkinleşmiş.
artık akşam çünkü. Görüşürüz.
Bir bir oda gecesi.
Görüşürüz.
Mimoza çiçeği.
Bir oda gecesi.